Bak bir şey söyleyeceğim, rica edeceğim.
Benim ner, neresine vurulduğunu haberim yok benim.
Mehmet Bey, Mehmet Bey net bir soru, net bir cevap istiyorum. Çünkü neden bunu, bunu, bunu hemen, bu çok önemli bir şey. Yani o sırada aslında Veli Ayhan dağda ölmüş.
Evet. Evet.
Tepe tarlada ölmüş. Sen öldüğünü anladın değil mi?
Evet, ölüdüm.
Heh, ölüydü diyor.
Anladın mı? Arkama verince adam. Hiç ses soluk yok. Ben gittim öyle. Arabanın şey benim kucağımda geldi. Arabanın şey yer başta ben vardım.
Peki ölmüş bir adamı, peki ölmüş bir adamı olay yerinde öldüyse cesede dokunmamak gerekirken ölmüş bir adamı arabaya kadar neden taşıdınız ve sanki yaralıymış gibi oturur vaziyette arabaya neden oturttunuz cesedi?
Adam ölüydü yani. Ge Didem Hanım şimdi getirmişler, ben ne yapayım? Getirmişler oraya, zaten arabanın yakınına kadar getirmişler.
Ya
Orada getirememişler, bana bağırdılar.
yo demiyorum, onu demiyorum.
Ben de önlere çıktım.
Ya bir dakika.
Aldım ben de arabayı kadar.
Bir dakika, bir dakika Rıza Bey, Mehmet Bey dur.
Evet.
Ya Rıza Bey gözünü seveyim ya. Ya kurban olayım lütfen. Bak kızların babası, ya kızlar her seferinde konuşurken perişan oluyorlar ama onlar istiyorlar ki adalet yerini bulsun. Senin yeğenlerin.
Evet. Evet.
Siz ceset, o ceset yaralı falan değil, unut. Bak Mehmet Bey diyor ki ölmüştü diyor. Hayatını kaybetmişti diyor. Hayatını kaybeden adamı oturur vaziyette cesedi arabaya neden oturttunuz?
Ya arabaya ara köye götüremdiler öyle oldu.
Niye insan ki böyle böyle yaralı ve hayattaymış gibi?
Doktora götüremdim başta.
Ya, ya ceset ceset.
Evet.
O dokunmamanız gerekiyor ve jandarmayı aramanız gerekirken sizi kim yönlendirdi?
Evet.
Remzi mi yönlendirdi?
Ya telefon yok ben de bilmiyorum. Bunlar arardı.
Sen demedin mi dokunmayalım, jandarma gelsin demedin mi? Bak yüzüne dokundun, nefes almıyor.
Öyle,
Mehmet Bey de anlamış öldüğünü. Biz cesede dokunmayalım, olay yerine dokunmayalım. Gelsin jandarma gelsin, bir olay yerini incelesin.
öyle demedi işte ondan.
Siz her şeyi karartmışsınız delillere.
Ya karartmadı. Sadece doktora götüremdim. Ben başka bir şey demedim orada.
Hayır, iyi niyetli değilsiniz. Kusura bakma.
Didem Hanım yani böyle otur sağ gibi sanki ben canlı sanayım arabanın içinde görünce şok olunca canlı sandım ben.
Hı.
Yani böyle elimden boynu elime attım kucağımda kaldı zaten. Yani boynu bile dik tutturmuşlar gelirken.
Ya bu sanki böyle yani cesedi, cesedi canlıymış gibi oraya koymuşsunuz.
Canlıymış yani.
Mehmet Bey köye gittiğinizde, köye gittiğinizde Remzi Gümüş, Remzi Gümüş, jandarmayı çağırmayalım.
Evet. Evet.
Başka birilerine haber vermeyelim. Haber verirsek başımız belaya girer. Ben muhtarım. Defin ruhsatını hemen yazarım. Dedi mi demedi mi?
Ya şimdi öyle bir şeyler konuşuldu ama orası evde kalabalıktı. Her havadan her türlü sesler geliyordu. Şimdi tam detaylı ben şimdi bir şey diyemeyeceğim. Millet toplandı orada.
İfadesinde detay
Herkes kendi kafasına göre bir şeyler orada söyleniydin.
Hayır. Hayır Mehmet Bey.
Hepsini biliniz.
Hayır Mehmet Bey. Bir dakika, bir konuşmayın lütfen.
İfadesinde.
Hayır Mehmet Beyciğim. Siz ifadenizde açık ve net bir şekilde açık ve net, net bir şekilde eski o dönem muhtar olan ve cesedi bulan Remzi Gümüş'ün biz e, jandarmayı çağırırsak başımız belaya girer.
Evet. Evet.
Defin ruhsatını yazayım, ben de muhtarım zaten, hemen gömelim dediğini siz Remzi Gümüş'ten duymuşsunuz.
Bak ben şimdi orasını hatırlayamayacağım. Şimdi bir şeyi hatırlasam hatırlayayım derim.
İfadende var, ben sana hatırlatayım.
Yalan yalan söyleme.
İfadende var.
Ha, varsa söylemişimdir. Vardır belki. Şimdi ona bir şey diyemeyeceğim. Unutmuş olabilirim.
Ama bu çok önemli. Bak çok önemli bu.
Unutmuş olabilirim. Şimdi önemli ama unutmuş olabilirim bak.
Bak çok önemli bu. Ben, ben bu soruyu bıraktım. Bu soruyu lütfen sevgili Kübra, bir dakika bekle, sevgili Kübra kızı sana soracak.
Ve şimdi
Ben bir gazeteci olarak sordum sana bu soruyu. Sana bu soruyu bir de Remzi Gümü, pardon, e, Veli Ayhan'ın kızı soracak.
evet.
Hiç kimse, herkes sussun. Gülizar Hanım müdahale etme lütfen. Kübra'cığım sen bu soruyu Mehmet amcana sorar mısın lütfen?
E, ifadesinde belli ediyor zaten. E, ayar, e, jandarmayı çağırmalı, çağırmayalım, bizi sıkıştırırlar dediğini ben de kaç kere okudum. Bunu senin unutman imkansız. Ben kaç sene önce okudum dosyayı ya. Ben kaç sene önce okudum dosyayı. Sen nasıl unutuyorsun bunu?
Ya unutmuş olabilirim. Şimdi bir, evde şimdi sizin evi, evinizde otururken
Yok. Unutmuş olabilirim değil. Unutmak istedin. Unutmak istedin.
Bize
istedin.
çağrılsın, haber verilsin.
unutturmak istediniz.
İşte çocuklara haber veren, işte nasıl olacaksa diye çocuklara haber veren ne yapacağız diye işte evde herkes bir şeyler konuşuydun. Söylendi ama hangi birine ben belki o zaman demiştir.
Hayır ya Mehmet Bey, neden neden Veli Ayhan'ı apar topar gömmek istediniz?
Ben hatırlamayayım.
Neden cesedi arabaya sanki yaşıyormuş gibi oturtarak cesedi köye getirdiniz?
Ya ben
Bunları Remzi Gümüş mü planladı? Onun fikri miydi? Senin fikri miydi?
e ne
Rıza Bey'in fikri miydi?
ya tabii getirmişler e, kö, kö, hemen köye sırtımızdan mı geçeceğiz?
Ahmet Bey'in fikri miydi? Kimin fikriydi?
Mecbur arabanın içine koydular. Geçtik işte. Hatta Ali Rıza'ya bindi yanına dediler ben korkayım binemem dedi. Ahmet'e bindi dediler. Taksiye orada yan, yanına Ahmet ben ben de korkayım direktörüm var dedi. Ben bindim yanına. Benim ben tuttum geldim geri gel arabanın içinde.
Ya bir de Veli Ayhan, bir dakika, Veli Ayhan o sırada bak Veli Ayhan o sırada dağda vuruluyor, tamam mı?
He, gelince köye hanımı bindi, amcası bindi, Remzi'ni
Hı. Vuruluyor ve e, bu arada Veli e,
evet.
Ezan geldi Mehmet.
bir dakika
Evet.
Benim kaldırmayın yani.
bir dakika lütfen vuruluyor. Bir dakika, ne oldu Elmas Hanımcığım?
Yok yok bir şey yok, ben ayda diyorum bir şey.
Tamam. Adamcağız orada vuruluyor. Hemen böyle apar topar getirmek varken ondan sonra yani Rıza gel, Ahmet gel, Mehmet gel, acil gelin diye bağırmıyor.
Remzi Gümüş. Tamam mı? on beş yirmi dakika sonra ya bak he, he, duy, hepinizi çağırmıyor.
Evet, öyle bir şey yok. Duymadım. Öyle bir şey olmadı.
Gelin gelin adam adam vurulmuş demiyor. Veli Veli diyor. on beş yirmi dakika sonra sen gidiyorsun. on beş yirmi dakika sonra Rıza Bey gidiyor.
Evet.
Yani adamcağız orada göz göre göre kan kaybından ölüyor ya da ölmesi bekleniyor. Neden?
Ben gitme. Ben oraya ben oraya gitmedim. Olay yerine gitmedim ben. Bilmiyordum olay yerine ben. Veli vurulduğunu. Ben olay yerine haberim yok.
Hayır, Remzi Gümüş niye sizi çağırmadı?
Ben ve
Gel Mehmet yardım et, gel Rıza yardım et diye niye çağırmadı sizi?
çağırmadı işte. O çağırmadı işte. Çağırmadı. O getirmişler de vurulmuş da getirememişler oraya kadar getirmişler yakınına kadar işte. Beni öyle seslendiler. Ben önden çıkmadım burada yola yakın işte yirmi beş otuz metre yola. Orada belemediler. Arabaya gittik. Ben öte olay yerini bilmeyeyim. Nerede vurulduğunu da bilmiyordum.
Şimdi Mehmet Beyciğim, Mehmet Beyciğim.
Sonra biz ertesi gün bizi karakol götürünce oraya.
Bak Mehmet Beyciğim, köye geldikten sonra rahmetli Veli'nin silahının sıkıştığını görüyorsun.
Evet. Evet.
Meka- mekanizması da sıkışmış. Tamam mı?
Evet.
Ee, geride kal, yani mekanizma, mekanizma da sıkışmış.
E, açıktı mekanizma geride gördüm.
Evet. Neden Veli ateş etmeye mi çalışmış?
Evet.
Kendisini vuranı o da vurmaya mı çalışmış sence?
Vallahi bile, bilemem ki orası. Bana karanlık şimdi. Ne desem ya, yanlış olur. Ben orasını bilmem.
Hayır, neden neden böyle otomatik silah böyle neden sıkışmış olabilir? Bu ne anlama geliyor Rıza Bey?
Orasını bilmiyorum ki.
Ha?
Bilmiyorum orası.
Kapçı o, mermi sıkıştırmışlar. Mermi. Mermi sıkıştırıyor. Otomatikle.
Neden sıkışıyor işte o sırada?
Or bilmiyoruz ki.
Yani kendisini vuranı acaba engellemeye mi çalıştı?
İşte bilmiyorum, mermi sıkıştırmıştı.
Ha?
Bilmiyoruz ki.
Nasıl bilmiyorsunuz ya?
Vallahi bilemem. İşte bilemem ben orasını.
Siz av, avlanmıyor musunuz?
Şimdi bana karanlık orasını. Ya arızalıdır sıkıştırır, açık kalır. Almaz ağzına mermiyi. Açık kalır silah.
Peki sırtı, sırtına kim aldı? Sırtına kim aldı şeyi? Veli Ayhan'ı kim yukarı doğru taşıdı?
Hepimiz taşıdı.
Evet. Hepiniz taşıdıysa tamam.
Bunlar getirmiş işte.
Taşıdı aşağı yukarı.
Rıza Bey, senin sırtın kan oldu mu?
Remzi, Ahmet, Rıza onlar
Sırtın kan oldu mu?
Efendim?
getirmiş.
Bir dakika dur.
Yok olmadı.
Senin sırtın kan olmadı mı?
Olmadı, hayır.
Sırtını aldın, sırtın kan olmadı mı?
Olmadı yani.
Peki dün Remzi Bey geçen gün yayına katıldığında üstümüz başımız kandı dedi.
Yok öyle. Benim kan olmadı. Bilmiyorum ben hiç hatırlamıyorum.
Didem
Ya sırtınıza taşıyorsanız Mehmet Bey, senin üstün başın kan oldu mu?
Hiç bilmiyorum ben fark etmedi.
Mehmet Bey'e soruyorum, üstün başın kan oldu mu?
Yok öyle kan yoktu. Ben, ben kan fark etmemiş.
Ya bu adam, bak bu adamcağız, yani özür dilerim bu ifadeyi kullandığım için de Veli Ayhan yani şeyden vuruluyor. Ee, sol tarafından vuruluyor. Yani hiçbir silah şey olmadı mı yani, böyle bir üstünüz başınız kan olmadı mı?
Ben hiç fark etmeyeyim kan, kan olmadı öyle kan. Fark etmeyeyim ben hiç kan. Ben neresinden oldu ben bilmeyeyim. Beni sırtıma verdiler. Araba içinde öyle tuttum ben işte.
Ya adli tıp raporu, adli tıp raporu sekiz saçmanın yukarıdan, yukarıdan bir de Veli'nin, Veli Bey'in sol kolunda, solundan olduğunu söylüyor.
Koltukta gittik öyle.
Yukarıda bir de solundan vuruluyor. Sol, bir karşı solundan vuruluyor.
Ben işte ertesi, ertesi gün öğrendim.
Bir de yani gerçekten diyorlar ki nasıl kan olmaz üstünüz başınız? Ya bir şey saklıyorsunuz da ne saklıyorsunuz?
Yok ben saklamayayım hiçbir şey.
Peki taşırken üstün başın, Rıza Bey kurban olayım, taşırken üstün başın nasıl kan olmadı ya?
Gör, ya, gördüklerimi söyleyeyim. Olmadı kan öyle bir şey.
Çok temiz halletmişler.
Şurasında bayağı şey açık vardı Didem Hanım. Ben baktım şeye açı.
Çok temiz halletmişler Didem Hanım.
Nasıl bir dakika?
Açığa ben baktım burada yarasına şu vurulan yerine şu tarafına.
Hepiniz beraber mi vurdunuz? Ne yaptınız siz ya?
Şu tarafına baktım, şu tarafında bayağı açık var.
Yok.
Ben kendim baktım.
Kan oradan gider, kan kayboldu.
Evet.
Ben babama sarıldığımda
Sen eve gelince bizim içeri götürmüşler. Biz yok içeri.
babama sarıldığımda benim omzum bile kan oldu yani.
Ya siz de
Onların nasıl olmadı? Çok temiz halletmişler.
evet nasıl olmadı üstünüz? Ya çok temiz halletmişler babanın diyor.
Çok temiz. Helal olsun size ya. Kimse beceremez.
Koluna da saçmalar gelmiş bu arada.
Onu fark etmedim ben hiç.
Ya.
Hiç fark etmedin.
Fark etmedim.
Ya Rıza Bey sen bir şey saklıyorsun ve çocukların yüzüne de bakamıyorsun.
Yok hiçbir şey saklamayayım. Yok niye bakmayayım çocukların yüzüne ya?
Çok hayır.
Gözünü kaçırıyorsun, gözünü.
Bak kendini, kendini temize çıkar. Bu iş kalmayacak. Bak ben Didem Hanım'ın yanından gitmeyeceğim çözülesiye kadar.
Bir araya